Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Kalbinizin her daim mutlulukla ve umutla çarpması dileklerimle hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere okumasını yeni bitirdiğim, geçtiğimiz ay Ankara'da bir sahaftan satın aldığım, Çukurova'nın mümbit topraklarının yetiştirdiği, orada doğmuş, büyümüş edebiyatımızın önemli isimlerinden bir tanesi olan Orhan Kemal'in Bir Filiz Vardı isimli bu romanını tanıtmak istiyorum. Şimdi bendeki kitap dostlarım 1982 yılı basımlı. Kitap normalde 1965 yılında ilk kez basılmış. Benimki okuduğum dördüncü baskı. 1982 baskılı. Şöyle gördüğünüz gibi biraz yıpranmış ama öyle sahaf alışverişini de seviyorum. Öyle görünce dayanamadım. Zaten Orhan Kemal önemli bir isim. Önce bir Orhan Kemal'e kısaca bir bakalım dostlarım. Sonra kitabın tanıtımına geçmek istiyorum. Büyük ustalarımızdan biridir edebiyatımızda. Roman, öykü, oyun ve şiir gibi farklı türlerde eserlere imza atmıştır. Toplumcu gerçekçilik, kendi deyişiyle aydınlık gerçekçiliği benimsemiştir. Gerçek adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. 1914 Adana doğumludur. 1970'te Sofya'da hayata veda etmiştir. Roman 1960'lı yılların başında İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde anne, baba ve iki kız kardeşiyle birlikte yaşayan 16 yaşında Filiz isimli genç bir kızın hikayesidir. Babası eski arabacıdır. Arabasını sattıktan sonra çalışmaz, evdedir ve meyhanelere takılır deyim yerindeyse. Anne bir çorap atölyesinde ütücü olarak çalışmaktadır. Filiz romanın başında işte X bölümünde bir kitap deposunda iş bulur. O süreci de anlatır roman. Kız kardeş ortaokulu terk etmiştir Filiz. Baba onun bir küçüğü Nur'u da çalıştırmayı planlamaktadır. Öyle güzel bir hayat. Yani hiç ben çalışmayayım, hanım çalışsın, kızlar çalışsın, ben de keyfime bakayım düşüncesinde bir adam. Zaten romanı okuduğunuzda da o günün toplumsal değerlerine ilişkin birçok şeyi yargılayacaksınız. Çok farklı hikayeler göreceksiniz romanın içerisinde.
Şimdi Filiz dışa dönük, canlı, heyecanlı, hayata bağlı, mutlu olmak için yaratılmış bir kızdır. Baba baskısından kurtulmak isteyen, erkeklerin ilgisinden hoşlanan ancak bu konuda farkındalığı olan, erkeklerin kötü niyetlerini sezen ve kendini korumayı başarabilen bir yapısı vardır. Kadın erkek ilişkileri üzerinden dönemin ahlaki yapısının sorgulandığı kitapta 60'lı yılların ekonomik sorunları, maddi sıkıntıların sebep olduğu yozlaşma, değerlerin değerini yitirmesi, iletişimsizlik, baba baskısı, kişisel çıkarların, fırsatçılığın, faydacılığın ve makyavelist insan türünün en tipik örneklerine rastlanır. Ahlaki değerlerin maddiyet karşısındaki hazin hezimeti, erkek egemen toplumda tacizin o yıllarda da geçerli olduğu, gerçek sevgi arayışı, memleket özlemi gibi unsurların ana tema olarak öne çıktığı bir romandır. Bir Filiz Vardı. Çalışma ortamında erkeklerin tacizine maruz kalan Filiz'in bu ahlaksızlığa karşı direnmesini konu alan roman, kadınlara yönelik taciz konusundaki farkındalığı oluşturması bakımından önemli bir eserdir dostlarım. Yazar romanın Orhan Kemal sonlarına doğru ortaya çıkmaktadır Filiz'in karşısına. Dolayısıyla yazarın kendi hayatından da kesitler sunulan bir eserdir. Bu bakımdan otobiyografik bir roman olarak da nitelendirebiliriz. Romanın içerisinde seçilen karakterler toplumun içindeki gerçek karakterlerdir. Sıradan insanlardır. Ama <clears throat> Pardon dostlarım, Orhan Kemal'in kaleminden ve gözlem yeteneğinden kaynaklı o sıradan karakterler ete kemiğe bürünür. Önemli bir anlatım başarısı vardır. Diyaloglar çok gerçekçidir. O hani bir erkek kültürü vardır. O işte Filiz'e laf atmalar falan var. Onlar hani hoş değil ama tabii bu da hayatın içinde maalesef var. Onları oldukça gerçekçi bir şekilde yansıtmış Orhan Kemal romanda. Zaten Orhan Kemal'in başarılı olmasındaki ana unsurlardan bir tanesi de o toplumun içinde yaşamasından, hikayeyi, gözlemi kendisi yapıyor, kendisi topluyor hikayeyi. Böyle olunca da ortaya zaten kalemi de kuvvetli bir yazar. Uzun yıllar yazmış, çok üretken bir yazar. Yani hikayeleri, romanları, oyunları, şiirleri, hatta şiiri bir Biliyorsunuzdur mutlaka. İşte Nazım Hikmet'le aynı cezaevinde Bursa'da kaldıkları zamanda Nazım Hikmet, Orhan sen yazar, şiiri bırak roman yazmaya devam et şeklinde onun telkiniyle Orhan Kemal şiirden vazgeçer ve romana yönelir. Böyle bir roman yönünden oldukça başarılı bir isimdir. Sonraki günlerde, önümüzdeki günlerde bir kendi hayatını da anlatan bir metin de hazırlamayı düşünüyorum. Hani şöyle söyleyeyim dostlarım, işte 60'lı yıllar, aslında bugün de değişen pek fazla bir şey yok. Toplumdaki kadın tacizine yönelik önemli bir roman. Biraz tabii şey yapıyorsunuz, biraz üzülüyorsunuz. Hani olmasın, hani toplumun içinde herkes ahlaki değerlerini muhafaza etmek zorunda, korumak zorunda. Öbür türlü yaşanmaz bir hale gelir yaşadığımız ortam. Hani biraz böyle şeyle okuyorsunuz, keşke olmasa diyerek okuyorsunuz, üzülüyorsunuz, biraz kızıyorsunuz. Hani çünkü o laf atmalar, tacizler hoş değil. Bir insanın biraz edebinin, hayasının olması gerekir. Kendini muhafaza etmesi gerekir. İşte roman bu bakımdan bence öne çıkıyor. Oradaki tabii insanların maddiyatçılığı, çıkarı, işte bu Filiz'in babasının onu zorla evlendirmek istemesi, birçok konuya da şahit olacaksınız. Ben yani biraz üzülerek okudum ama anlatım bakımından, edebiyat bakımından önemli bir roman. Orhan Kemal'in bütün kitaplarını tavsiye ederim. Zaten çoğu romanda da kendi hayatından bölümler bulabilirsiniz. Oldukça önemli bir isimdir. Önemli bir yer edinmiştir Rom edebiyatımızda. Bugün Bir Filiz Vardı'yı tanıtmak istedim dostlarım. Önümüzde devam ediyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor. Önümüzdeki günlerde yeni kitaplarla, yeni yazarlarla buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.